Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, o özlenen gün, o beklediğiniz modifiye partları geri döndü. Biliyorum Tofaş'ı çokça özlediniz. Proje yapacağız dedik ama arkadaşlar yani bizim işimiz modifiye yapıp sadece YouTube'a içerik üretmek değil. Biliyorsunuz oto yıkama dükkanımız var ve ana işimiz olan araba alsat işinde piyasa çokça değişik ve bunları bir an önce yakalamak istiyoruz. Beğendiğimiz, bulduğumuz arabaları almak istiyoruz. Bu aralar çokça yoğunduk ve Tofaş'la ilgilenemedik. Bunu açık açık söyleyelim. Ali zaten bu Tofaş'ın yanına bir tane de kırmızı eğirli bir Tofaş daha almıştı. E zaten ona yapılacak bir şey yoktu. O güzel bir şekilde brandalı haliyle duruyor. Böyle hafta sonları eğrini kaldırıp bir ufak turluyoruz. O kadar, ama bu aracımız projelikti. Şu anda bu aracı hiçbir şey yapılmamış gibi duruyor ama bu araç ilk aldığımız zaman gerçekten çok kötü bir haldeydi. Yani aracımızın üzerinde marşpiyerleri bile yoktu, öyle söyleyeyim. Kaportası çok kötü bir durumdaydı. Kaporta boyasını yaptık. Aracımızı muayeneden geçirdik. Çünkü air yaptığınız zaman bu arabanın muayenesi biterse muayeneden geçmiyor. O yüzden önümüzde iki senelik bir süre olsun istedik. Yani bu arabanın yaklaşık yirmi iki yirmi üç ay muayenesi var. iki sene boyunca muayene derdi yok. Alt takımını yeniledik, üst takımını yeniledik. Yani muayeneden geçen araba demek herhangi bir sıkıntısı yok demektir. Bu arabada muayeneden geçtiği için şu anlık herhangi bir sıkıntısı yok. Kaporta haricinde aracımızın üzerine C M S kırk jant taktık ve Jinyu uzun yazı lastiklerimizi taktık. Tabi bunun yanı sıra farlarımız da yenilendi. Mercek far ve Angel R G B L E D ampullerimizi taktık. Ve aracın dışarıdan pek çok görünmeyen aksamını da içten yeniledik. Yani motoruydu, bakımıydı. Bunların hepsini yaptık. Yavaş yavaş da yapacağız. Daha bu arabaya cam filmi, iç döşemesi, ses sistemi. Yani daha birçok detay gelecek ama ilk önce şu yükseklikten bir kurtulalım. Kumandaya basınca çıs yere oturtalım istiyoruz. Yani uzun zamandır bunu beklediğinizi biliyoruz. En son modifiye partını on sekiz Kasım iki bin yirmi birde atmışız. Yani bir senedir Tofaş modifiye videosu atmıyoruz. <laughs> Yani bu iğrenç espriyi de yapmış oldum. Yani yaklaşık iki aydır Tofaş'la uğraşamadık ama geri döndük arkadaşlar. Güzel güzel şeyler yapacağız. Lafı da çok fazla uzatmadan, sizi de çok bekletmeden şimdi gelin Air'cimize gidelim.
Ben böyle sensiz nasıl yaşarım?
Şimdi arkadaşlar ben Leon'a bindim. Bizim biliyorsunuz pastacılığa ustamız Polishing King Ömer de Tofaş'ı aldı. Şöyle ön tarafta gidiyor zaten, görüyorsunuz. Kendisi Tofaş hayranı ve Tofaş kullanmayı çok sevdiği için abi ne olur bana bırakın dedi. Biz de ona bıraktık. Air'cimiz de Çobançeşme, yani Yeni Bosna taraflarında. Bir on beş yirmi dakikalık yolumuz var. Şimdi biz yolumuza devam ediyoruz. Air'cimize geldik arkadaşlar. Burada bir sokak arasında. Ömer zaten Tofaş'ı yanaştıracak. Ben de Leon'u alayım, bir yolu açayım.
Şimdi aracımızı getirdik. Tabii bizim malzemeler önceden hazır. Randevu alarak da geliyorsunuz. Öyle direkt gelip de yapılan bir şey değil. Bir gün sürecek bir işlem. Burada körüklerimizi görüyorsunuz. Yani buradaki körüklerin arasında hava doluyor ya da havayı boşaltarak arabayı indirip kaldırıyorsunuz. Air'in olayı bu zaten. Bunlar amortisörlerin yerine arabaya takılıyor. dört tane körüğümüz var. dört tane amortisörün yerine takılacak. Kompresörümüz var. Yani havayı basacak ve havayı hapsedecek tüpümüz de burada. Yani önceden bayağı büyük tüpler, bayağı farklı sistemler kullanılıyordu ama teknoloji geliştikçe tüplerde, sistemler de değişti. Yani daha küçük yer kaplayarak şu şekilde air sistemini kullanabiliyorsunuz. Hem de bagajı iptal etmemiş oluyor. Yani daha önceden air dendiği zaman ha bagaj iptal oluyor kardeşim ya, bagajı niye iptal ettin, işte bir tatile gidersin falan filan. Artık öyle bir şey yok. Yani bagajın küçük kenar bir kısmında yer kaplamış oluyor. Tabi bunlar sadece ana malzemelerimiz. Hava hortumları çekilecek, işte elektrik aksamları falan çekilecek. Bunlar da ustalık kısmı. Ustamız ayarlayacak bunları. Yani arabamıza eklenecek malzemeler burada. Üstündeki orijinal amortisörleri var. Bu orijinal amortisörleri de çıkarıp artık bagajda bir yerde saklayıp yeni alacak arkadaşa veririz. Çünkü belki iki sene biner ya da satar. En azından Air'i söktürüp o amortisörleri taktırarak muayeneden geçirmiş olur. Sonra tekrardan Air'i taktırmak isterse taktırır. Taktırmazsa da aynı bu şekilde yine söküp yani ikinci el bir Air sistemi olarak dışarıda da satabilir bunları. Yani bunlar dışarıda da piyasası olan satılabilen şeyler ama biz işi tehlikeye atmayalım dedik. Çünkü körükler eskiyor, hava tüpü eskiyor falan, kompresörleri bozulabiliyor. Biz sıfır olsun, güzel olsun. Yani bir kere yapıyoruz, sağlam olsun istedik. Bu şekilde sıfır bir sistem kuracağız aracımızın üzerine. Şöyle göstereyim bizim aracımızın yüksekliğini. Yani benim dört parmağım girecek şekilde bayağı bir yüksek. Zaten tüm çamurlukları gözüküyor. Yani bizim jantlarımız aslında büyük. Bu arabaya göre tam olmuş bir şekilde ama araba çok yüksek olduğu için kendini göstermiyor. Böyle leylek deriz ya, leylek şeklinde duruyor. Ama Air'le bunu biraz hem dengeleyebiliriz. Park ettiğimiz zaman tam yere bastığımızda da güzel bir görüntü olsun istiyoruz. Yani diğer arabalarımıza da Air yaptırmak istiyorduk ama arkadaşlar biz bu işin ticaretini yaptığımız için o işlere pek giremiyoruz. Çünkü tesisatıydı, bir yerleri delmesiydi, koymasıydı, hem masraf olarak hem de satış olarak. Çünkü Air'li arabayı alabilecek kişilerin genç olması lazım. Yani buna hevesi olması lazım. Biz arabayı satarken hanımefendilere de satıyoruz, dayılara da satıyoruz. Yani herhangi bir yaş skalamız olmuyor. Bu Air'in ama üstünde olduğu zaman bir yaş skalası olmuş oluyor. O yüzden normal arabalarımıza yaptıramıyoruz. En azından bu modifiyelik Tofaş'ımıza yaptıralım istedik. Aracımızın üzerinde zaten kötü bir akü vardı. O aküyü de sıfırladık. Hem Air sistemi hem aracın sistemi hem de ses sistemi gelecek. Bunları kaldırabilecek bir akü olsun istedik. Aküyü de yeniledik. Yani aracımız Air yapmayı bekliyor arkadaşlar. Burada lafı fazla uzatmak istemiyorum. Sonunda Air'den çıktı. Yaklaşık iki aydır bu videoyu bekliyorsunuz. dört Tofaş'tır da diyoruz Air yaptıracağız yaptıracağız. Arabalar hep satılıyordu. Bir kısmet olmadı. Buna da çokça teklif geldi ama dedik ki Air yaptırmadan satmıyoruz kardeşim dedik. Belki yine aynı paraya gidecek. Belki bize bir maliyet oldu ama artık içimizde şu Air'i yaptırmak vardı. Zaten bir tane kırmızı Tofaş almıştık. Şurada azul mavisi kedinin yanında yatıyor görüyorsunuz. Onu da bir temizleyeceğiz. İki Tofaş'ımızı da temizlemiyoruz. Neden? Çünkü bizden sürekli Özel bir yıkama videosu istiyorsunuz. Ali ile birlikte iki Tofaş'ımızı da çekeceğiz. Güzelce yıkayacağız, parlatacağız. Burada güzel detaylı bir video çekmek istiyoruz. Araçlarımızın ikisi de pis. Evet, kabul ediyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Normalde biz aracı dün teslim aldık ama videoyu çekmek bugün nasip oluyor. Çünkü Ali korona oldu arkadaşlar. Ben de gittim test oldum. Benimkisi negatif çıktı. Çok şükür geçmedi. Testimizi olduk. En azından araçlarımızla ilgilenebiliyoruz. Dışarıdaki işleri yapabiliyoruz. Çünkü ikimiz de aynı anda korona olsaydık bayağı kötü bir durum olacaktı. Tabii karantina süresi on dört günden yedi günlere falan düştü ama bizim için bir haftada bayağı uzun bir süre. Siz de arkadaşlar Ali için bir like butonunu patlatın, bir abone olun. Çocuk çünkü bu video yayındayken evde yatıyor olacak, böyle analitiklere bakacak, üzülmesin yavrucak, desin ki vay ne kadar sevenlerim var, beğeniler gelmiş, aboneler fırlıyor falan. Bir de Instagram'larda doksan dokuz bin nedir ya? doksan dokuz binde kaldık. Bir yüz bin olalım. Çocuk aa üç hanelere geçtim ya Rabbi şükür deyip bir şifa bulsun, kendine gelsin. Sizlerden tek dileğim bu bak. Kendim için bir şey istemiyorum. Kardeşim için bir abone olun, bir şeyler, artık o gerisi sizde. Ali de zaten iyileştikten sonra sizlere güzel bir teşekkür videosuyla yeni videolarda bizimle birlikte olur diyorum. Kardeşime de buradan çok geçmiş olsun diyorum. İnşallah diğer videolarda yanımızda olacak. Şimdi biz aracımızı sonunda yaptırdık. Evet, Air, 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 Air dedik. Artık Air'imiz var ama araba hala yüksek. Çünkü orijinal haliyle şu an duruyor. Kumandası bende. Aracımızın Air'inin mekanizmasının şöyle bir kumandası var. Off ve on şeklinde şu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda off'ta. On'a bastığınız zaman aşağı, yukarı, arka, ön şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bizim aracımızda dört bağımsız süspansiyon yok. Sadece arka ve ön olmak üzere iki tane süspansiyon var. Normalde biliyorsunuz bazıları dördünü de ayrı ayrı yapıyor. Bir sağ köşe kalkıyor, bir sol arka kalkıyor. Öyle bir sistem yok. Zaten öyle bir şey olsa Tofaş ortadan kırılır. Ama tabi özel güçlendirmelerle yapanlar var ama Tofaş için yeterli olacak şekil budur. Sadece ön yapanlar da var. İşte arabamın alt karlığı böyle yere sürtsün, biraz böyle şeytani dursun falan diye. Araba piyasasında çokça yapılan şeyler var. İlk önce Air'in mekanizmasını sizlere göstermek istiyorum. Sonra da bastığımızda ve çalışma mekanizmasını göstereceğim. Şimdi gelin bir bagaja geçelim. Tabi aracımızda yapılacak daha çok şey var. Aracımızı yıkayacağız, pasta cilasını, detaylısını yapacağız. Daha cam filmi çekilecek bu arabaya. Yani yapılacak şeyleri var. Yavaş yavaş toplamaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Aracın bagajı biraz dağınık. Çünkü akü takviyesi, bijon anahtarları, çok fazla işimiz vardı bu arabayla. Bunları toplayacağız. Arkaya güzel bir belki ses sistemi yaparız. Onun pandizotuyla birlikte air sistemine de güzel bir yer yaparız. Ama şu anlık bu şekilde konumlandırdık. Peki bu poşetin içinde ne var diyeceksiniz. Aracımızdan çıkan amortisörler ve yaylar bulunuyor. Bunların yerine artık havalı sistem olan körükler aldı. Zaten bunu videonun başında göstermiştim. Bizim için özel bir döşeme yapıldı. Normalde bu simsiyah bir tüp, üstünde döşemesi, yeşil mavi detayları var. Buradan da Sistem Air'e çok teşekkür ediyoruz. Bagajdaki air aksamlarımız bu kadar. Şimdi bir de içerideki kullanım anahtarını göstermek istiyorum size.
Tabii her arabada klasik konumlandırılan ama Tofaşların hepsinde buraya konumlandırılıyor. Bazıları aşağı yukarı bir yerlere yaptırıyor ama en güzel uyumlu olan yer burası. Aynı şekilde burayı da arkadaşımız kaplamış. Bu detay bana eski Tofaş'ımızı hatırlatıyor. Biliyorsunuz ki bundan önceki Tofaş'ımızın komple araç içi döşemesini yenilemiştik. O videolarda kanalımızda mevcut. Diğer eski Tofaşlarımızın hem alım videolarını hem satım videolarını hem de modifiye videolarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki sistem nasıl çalışıyor? Şurada bir açma kapama tuşumuz var. Hem ışıklar kapanıyor buradaki gördüğünüz gibi, hem de kompresörümüzü açma kapama tuşu bu. Soldaki anahtar önü kontrol ediyor. Sağdaki de arkayı kontrol ediyor. Aşağı ve yukarı olmak üzere iki tane anahtarımız var. Burada da kompresörümüzün hava derecelerini görebiliyoruz ve ışıklarıyla güzel bir hava katıyor açıkçası. Ben şimdi bunu kullanmayacağım. Aracın dışını merak ediyorsunuz nasıl yere indiğini ama sadece nasıl kullanıldığını göstermek için şöyle bir basıyorum. Görüyorsunuz kompresör hava sesleri geliyor aşağı yukarı bastığımız zaman. Şimdi gelin aracın dışından nasıl durduğunu göstereyim. İlk önce önü indireceğim ama ön arkaya nispeten gerçekten çok fazla mesafesi vardı. Bayağı kolum falan giriyor yani. Jant da kendini göstermiyor. Aslında yeni aldığımız sıfır jant lastik ama yüksekteyken Tofaşlarda da böyle bir olay var. Araç kendini göstermiyor. Ya coil yapacaksınız ya da air yapacaksınız ki güzelce bu jantlarınız dursun. Arkayı göstermek istiyorum sizlere. Arka kısım yine ön tarafa göre biraz daha aşağıda. Yani herhangi bir kol girmiyor, hatta parmak bile girmiyor. Arka taraf bayağı basık. Yani tekerler şu an çamurluğun içinde. Birazdan daha da basacağım. Aşağı kadar inecek. Böyle güzel bir yere çektiğinizde, park ettiğinizde aracı basmak gerçekten çok keyifli. Tabi bu arabaları dip basık yapanlar da var. Bizim aracımız dip basık değil. Orta yani. Birazdan göreceksiniz. İlk önce bir önü basıyorum. Bak bu ses var ya. Pıs, huzur ya. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Tabi şimdi dip basanlar şeyler diyecek. Ulan sizin yaptığınız araba mı falan diyecek. Tabi arkadaşlar biz biraz orijinalci olduğumuz için air sözümüzü yerine getirmek için. Yoksa bunu dibe basıp burada durdurmayı biz de biliyoruz ama onlar da çok fazla kullanılmıyor. Sonuçta bu araba binici birine gidecek ve kullanacak. En azından tadında olsun istedik. Ondan sonra yapacakları artık binicinin zevkine göre değişir. Biz kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz araca. Yani ön taraf komple bu şekilde iniyor. Ama tabi air kullanmanın da bazı kılavuzları var. Eğer arabayı basacaksanız direksiyonu düzlemeniz lazım. Lastikler yani tam çamurluğun içine girecek tarzda olması lazım. Sağa sola dışarıda olursa eğer lastik çamurluğunuzu patlatabilirsiniz. O yüzden biz de düzledik. Zaten lastik de komple çamurluğun içine girmiş durumda şu an. Şimdi diğer airli Tofaş'ımız geliyor. Yani gördüğünüz gibi karlık sürtme olayı da bu şekilde oluyor. Diğer bordo Tofaş'ımıza göre kırmızı Tofaş'ımız daha iyi basılıyor. Ömer haklı, bu onu bozar. Evet, yani bu konuda hemfikiriz. Eğer buna laf edecek olursanız yani laf edilmeyecek olanı da bizde var. Ona göre diyorum. Şimdi arka tarafı basacağım. Şöyle göstereyim.
Yani arka tarafı bastığımda zaten o lastiğin çamurluğa sürtme sesini duyuyorsunuz. Şöyle kaldırayım bir arkayı. Bakın bu bagajdan gelen ses de kompresör sesi. Yani kompresör hava tüpüne havayı dolduruyor şu anda. Çünkü bu havayla çalışan bir sistem. Körüklerin içine hava giriyor, hava boşaltıyor. Şu an hem diğer Tofaş'ımız hem de bu Tofaş'ımız komple bir hava aldı burayı. Tabii Ömer biz kompresöre bastıkça arada sessiz sessiz de atıyor duyulmaz diye ama kokusu geliyor Ömer. Buna dikkat etmen lazım. <laughs> Arkadaşlar yani çamurluk lastiğe sürtüyor, yoksa hani benden gelen bir durum değil. Uzak durayım ben biraz. Yine bir parmak mesafelik yer kalıyor ama bu da bence tatlı, güzel, ideal yani. Hani tam kullanıma uygun. Dip basınca çok fazla sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Dip basık olanı da var. Biz bu şekilde yapmak istedik. Bir de şöyle anahtarımızın üzerinde göstereyim. Hem ön için hem de arka için tuşlar vardı. Bir de komple tuşları var. Yani dördünü birden aynı anda kontrol edebiliyorum. Şimdi aracımız komple yerde. Yukarı tuşuna basıyorum ve komple aracı kaldırıyorum. Yani yaklaşık üç saniyede aracınızı komple indirebilir ya da komple basabilirsiniz. Böyle bir yere çektiğinizde gerçekten güzel bir görüntüsü var ya da sürerken size farklı bir hissiyat da veriyor. Düz yoldaysanız böyle sanki yere yapışmış gibi. Keyifli bir alet, oynaması da güzel, sürmesi de güzel. Sonunda yaptık. Yani arkadaşlar bu air işi zaten keyfe keder işler. Modifiye işi keyfe keder bir olay. Yani beğenen var, beğenmeyen var, orijinalciler de var. Mesela bu arabanın kaportası komple orijinal ama air de var. Yani ikisinin harmanlanmış hali de var. Komple orijinalciler de var. Kişiden kişiye bunlar değişir. Biz aracımızı bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Daha çok modifiye videosu gelecek. Kanalımızda bunun gibi birçok araba videosu ve modifiye videosu da var. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir de bu videoların montajlanma ve çekim süreleri oluyor. Ama anlık olarak Instagram hesaplarımızdan modifiyelerin ve araçlarımızın durumunu ve kendi kişisel hikayelerimizi paylaştığımız Instagram'ımıza da sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.